2020 AYT'sinde zor bir soruyla karşınızdayız. Zor değil ama diğer soruya da göre daha zor. Diğer bir tane daha soru vardı, o daha kolaydı. Şurası C açısı, şurası D açısı olsun. C artı D artı A 90 derece. Bizden tan A'yı istemiş. A'yı yalnız bırakırsam 90 eksi C eksi D'ye eşit olur. Tan A yani tan 90 eksi C eksi D olur. Bu da isim değişir. Kot C artı D olur dedik. Buraya kadar sorun yok. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Kot C artı D de 1 bölü tan C artı D'dir. O zaman biz tan C artı D'yi bulsak yeter. Tanjant C artı D'yi bulacağız. Bu fonksiyonda 1 verince 1 bölü 1'den bura 1 oldu. 2 verince 2'ye 1 bölü 2 oldu karşısı. Tan C artı tan D bölü 1 eksi tan C çarpı tan D tan D artı C'yi verir. Tan C 1 bölü 1'den 1 artı tan D 1 bölü 2 bölü 2'den 1 bölü 4 bölü 1 eksi 1 bölü 4. Yukarısı toplarsam payda eşitlemeden 5 bölü 4, aşağısı da 3 bölü 4 gelir. 4'ler gider, 5 bölü 3. Ama bize 1 bölüsü lazım olduğu için 3 bölü 5 geldi dedik. Bu soru çözümü de bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Anlamadığınız yeri yorumda sorabilirsiniz.